GOGO REİS kanalına hoş geldiniz. Bugünkü oyunumuz CARGO SİMULATOR 25 oynuyorum. Beğeni yapmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Ekrana çift tıklayalım bu sefer. Sen kimsin? Evet. Bunun adını değiştiremiyor musun? Nereye geldi? Beğeni yapmayı unutmayalım. Bana gelsene ya. Küçük es. Küçük. Küçük. Büyük geldi ama bana gelmeyecek. Küçük geldi. O da var ya, sen ne buraya geliyorsun ya? Vallahi ya. SP'den istiyoruz. S, S, S burada.
2800 lira. Otopaket. 2800 lira. 2900 oldu. Bana bir kişi gelecek. Küçük paket geldi. Sen bekleme lan, bana gel. Az diyorum ona geldi. Aha o da gitti zaten. Kasiyer. Seni kasiyer yapacağım. Alıp kasiyer yap. Git kasiyerlik yap. Çok güzel dizmişsin ha. Çok güzel dizmişsin ha. Adem Ada. Hoş geldin. Kolay gelsin dedim. Teşekkür ederim. Bir daha aldık onu ya. MB'den de gel. Burada var, burada var. Senin meyve ama. Bitti bu.
Müşteri bitti değil mi? Bunları bir yollayalım. Oyun Play Store'da var mı? Bu oyun bilgisayar oyunu. Steam'de bulabilirsin ama yapmışlar mı ona bilmiyorum. Telefonlara. Dur. Seni direkt bunu yok. Seferlik. Gel buyur. Önce acil durumlar. Play'de yok. Dur var mıydı ona bakmam lazım. Ama bu oyun bilgisayar oyunu. Gel lan buraya. Önce orta paketler. Ekrana çift tıklamayı unutmayalım. Teşekkür ederim Adem Ada Adap. Aa, bir tane daha var mı lan? Şey var mı? Alalım mı? Alamıyor. Bunu buraya koy. Dağılıyor mu? Almıyordu kesin. Bitti. Şimdi sen git bakalım. Yolla. Teslimat. Full paket. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Sizi bir siz ben yönlendireyim. Oyunlar böyle. Bunun galiba eksik.
Bu bitti. Bir tane M beden almam lazım. M. Bu da bitti. S, M. Değiştir bunu. Tamamdır. İşte gelmedi mi lan? Gel gel. Bir de S alalım. Tamam. Ne oldu lan? Kaza mı ettin lan? Arabayı. Sen de git. Sen de git. Sen de git. Yeni arkadaşlar hoş geldiniz. Bir beğeni yapmayı unutmayalım. Bugün ne? Bana destek verebilirsiniz. Yolla. S L M mi? Dur, S L M'ye gitsin. L var. S L M. Yolla. Ne zaman gelecek? Bilgisini veriyor mu? Az kaldı. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Dört kişi diyor. Kim var kim yok. Bitti mi o da? Bitti. Enter'e bas. Enter'e bas. Gidelim. 600 lira kazanmışsın. 34 lira kaybetmişsin. O da. Aha bunlar geldi. Seni ev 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 bu buraya gitsin. Teslimat bu. Teslimat. Sen de git. Sen de git. Elden alınıyor. Elden alınıyor. Sen de git. Sen de git. Elden alınıyor. Sen gidebilirsin. Aa, yolla. Yolluyor mu lan? 3200 lira. Şu an kaç para kazanmam lazım? 3500. Ama daha çok kazanmam lazım. 4000 lira kazanmam lazım. Sen gelene kadar ben müşteriye bakayım. Ne istiyorsun? Benden istemiyorum. Yani. Kaç numarası istiyorsun? 200, 2000. Ben aldım, ben aldım, ben aldım. <laughs> Sen gidi. Senden uyanıklı oldum. Abi teslimat oldu değil mi? Çalışan kasiyer olsun. Gitsin orada. Müşteri bekliyor. Sen buraya gideceksin biliyor musun? Kaç istiyorsun? 939. Anam, verdim mi lan? Kasiyerci git.
Ben alayım. Parasını ben alayım. 3600. Ha iyi aldım. Dur dur dur. Alayım ben. Hoş geldiniz. Açtık. Bir anlaşma imzala. İmzalayacağız. 200 lira para kaldı. Anlaşma nerede? Bakalım anlaşmaya bakalım. Bakalım anlaşma. Kaç para? 100 lira. Verdik. Depo. Depo satın al. Depo satın al derken? Depo satın al. Araba mı lan? 2500 diyor. 2500 lira. Zor. 1 2. Ulan neye bastık? Bunu da buraya koy. Bunu da buraya koy. Bunu da buraya koy. Satın aldık. Satın. Ne gidiyorsun? M, L. Buraya geldik. Bak satın aldık. Hava açabiliyoruz. İki adım çantası varmış. Kamyonet lazım bize. Kamyonet. Büyüyeceğiz, büyüyeceğiz. Ah burada şey ha. Bunlar geldi. Bitti bunlarla. Ne çabuk. Karakon büyüyor. O da oraya giriyor. Oh mis. Çok yavaşsınız çok. Seni büyük. Seni yollayacağım zaten. X. Büyüklüğe yolluyorum. Ortalığa koyuyorum. İlk seni koyacağım.
Alabiliriz ama bakalım kaç para kredi çek diyebiliyor. Nerede o? Bu mu? 2500. İyi. Dur. Kamyonet alabileceğim. 3K. Günlük 2700 tamam da 800 günlük veriyorsun 300. Bunu aldım. 2900 oldu. Bundan alacağım. Aldım. Ağır gelişmek. O iki anlaşma imza. Neredesin? Teslimat istemiyorum. Şey, 260 lira. Al, bunu da aldık. Ofisi büyüt. Ofisi büyüt diyor. Ne var orada? Burada bu var. Ofisi büyüt derken 7000 lira para lazım. O da zor. O da zor. Ofisi büyütemiyorum. Ne yapayım? Buraya bir tane şey koyayım. İşçi nerede? Ödemeler. Aa. Öde. Çalışan yok mu daha? Bu bu. Bu bu. Kredi çektik. İşte. Ödeme. 22. Ben neredeyim? 21'deyim. Daha bir şey alacağız. Dur.
Dur, tapa bas. Evet, bugünlük şey var. Neredesin? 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 İşlem. Sıfır. Seni. Sen gittin değil mi? Aldın onu. Ağacı burada. Buraya koyayım. Önce bunu. Çok iyi işler başardım ama kredi çektim işte. Başka yok. İyi para kazanmam lazım. Bunu alayım. Sen git. Sen git. Başlat. Sen de şoför ol. Alamıyor mu lan sen? Alamıyorsan alma. Dur. Seni bir kasaya devam et. Bir tane daha araba almam lazım. Bu araba ne için araba? Selam. Aleykümselam.
Kapat. Bitti. Bugün de bitti böyle. Sonra değil kardeşi bir daha bayağı harcadık bak. Ödemeler. Nerede banka? Ödemeler. Bayağı bitti. Burada eksik ne varsa alın. Neyse bugünkü kaydedeyim. Bugünkü oyunu yayını burada son bulmaktadır. Lütfen beğeni yapmayı unutmayalım. Kaç dakika olmuş? 27 dakika 7 abone. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.